Tabii işte zaten benim merak ettiğim soru da oydu yani. <clears throat> Yunus şey gibi yani e, <clears throat> e, ilmi sonradan e, oluşmuş. Yani büyük bir e, böyle disiplinli formal eğitim almamış Mevlana gibi. Mesela medrese hocalığı yok Yunus'un. Fakat öyle bir derviş olmuş ki, ki ve e, şeyle e, şeyhiyle Tapduk Emre ile öyle bir ilişkisi olmuş ki müthiş bir pişme geçiriyor. Pişme geçiriyor ve öyle bir zamanda ki aşağı yukarı işte Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş aşağı yukarı hep aynı zamanda. Bunlar e, e, Ahi Evren, e, bunlar hepsi aynı zamanda benzer Anadolu'nun en perişan durumunda ortaya çıkmışlar. Anadolu'nun en perişan durumu, bir taraftan tapınak şövalyeleri var. E, bir taraftan e, Moğollar her kasıp kavuruyor devamlı. Devlet ortada kalmamış. Selçuk, Konya, Anadolu Selçuklular çökme döneminde müthiş bir iktidar boşluğu var. Güvensizlik ortamı var. Böyle bir ortamda mesela Edebali de öyle. Ee, e, Bursa'daki Emir Sultan da öyle. Somuncu Baba da öyle. Bütün bunları düşündüğümüz zaman hepsi o, o dönemde ortaya çıkıyorlar yavaş yavaş. Hacı Bayram Veli öyle Ankara'daki. Bunlar ortaya çıkıyorlar ve ortaya çıkıyor bir şey var. Yani toplumda ciddi bir manevi boşluk var, kriz var, ihtiyaç var. İhtiyaç, toplumun, insanların e, böyle manevi ihtiyaçları, yetenekleri ortaya çıkarıyor. Yetenekleri ortaya çıkarıyor. Nasıl çıkarıyor yetenekleri? İşte bu yetenekler bakıyor, e, insanlık yanıyor gidiyor. Toplum kötüye doğru gidiyor. İyiye çıkması için ciddi bir manevi dönüşüme ihtiyaç var. Manevi dönüşüm ihtiyaç için herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yunus da burada kendi e, niyeti ilahi rızaya ulaşmak ve insanlara faydalı olmak gibi bir niyet. Ben Yunus'u incelediğim zaman, yani Yunus'la ilgili okumalar yaptım ben. Yani çünkü Yunus hani tanımadan e, <clears throat> Yunus'la ilgili terapötik şeyini e, tam kuramazdım. Yani Yunus'un ilk eserlerini böyle görünce böyle o kadar e, Türkçe, yani o zamanın Türkçesinin o kadar değişik e, normları var ki önce e, hayal kırıklığı yaşadım. Ya bir şey anlamıyorum ben dedim. Anlamıyorum ama biraz çabaladıktan sonra Yunus o böyle farklı Türkçesiyle, sade Türkçesiyle müthiş insanların e, Anadolu'daki böyle şey insanların, fazla eğitimli olmayan insanlara dokunmuş.
Yani şeye bakıyorsunuz, daha Mevlana da eğitimli olmayan insanlara dokunmuş ama Mevlana daha çok bir ilim, ilimi de kullanarak, yani ilimle tasavvufu birlikte kullanarak e, bir, bir, bir sentez yapmış. Şey, e, bakıyoruz ilimi özünü kullanmış Yunus. İlmin şeklinden çok özünü kullanmış Yunus da. Bunu kullanarak, bu da şiirlerdir. İnsanların duygularını en çok harekete geçiren şey şa- şi- şiirlerdir, lirik e, e, yapılardır, eserlerdir. Onu çok iyi kullanmış. Müthiş bir şey var. Şiir, şiirsel zekası var Yunus Emre'nin. Yani bir duyguyu, bir hissi, bir inancı bu kadar sade ve öz ifade edilebilir ancak. Bu da şiirsel zekasının çok üstün olduğunu gösteriyor ve, ve sabit bir yerde kalmamış Mevlana gibi mesela. Anadolu'yu hep gezmiş. Her tarafta mekanı vardır onun, onun için. Eskişehir'de, e, Karaman'da, e, bütün e, Orta Anadolu'nun hemen hemen her tarafında vardır ve e, aslında Türkmen dervişi de olduğu için yani göçerlik biraz şeyde de var tabii. Eğilim de var. Yani <clears throat> e, onun için dervişlere önceden şey denirmiş böyle. Gündüz derviş, gece şey olan, gece derviş, gündüz iş yapanlara, mesela savaşanlara, ticaret yapanlara çelebi denirmiş. Dervişin daha üstün efendim. Mesela Yunus'ta bunu da görüyoruz. Yani bunu da görüyoruz. Yani böyle şey özellikleri var. Yani, yani başkalarına muhtaç olmadan yaşamaya çalışmış. Böyle özellikleri var. Yani öyle bir şey ki mesela Yunus'un bir çocuğunun şey olduğu söyleniyor işte, kaçırıldığı şeyler tarafından, Moğollar tarafından esir edildiğini, bir şekilde daha sonra karşıya çıktığıyla böyle rivayetler var. Bütün bunlar işte şeyi vefat ediyor eşi. Bütün bunların üzerine müthiş acılar çekiyor. Acılarla pişiyor. Köyüne basılıyor, Moğollar basıyor. Yani o zaman Moğol kültürü de şu. Yani Moğol Mançul kültürü aslında sadece Moğolların değil. O Orta Asya'nın doğu kısmının kültürü. Onlar şey yağmacı kültür. Yani eski avcı kültürden kalma kişiler onlar. Yerleşik kültüre geçememiş avlayıcı, toplayıcı kültürler. E, silahla silahlanıyorlar, bir yere baskın yapıyorlar. Ganimetleri alıyorlar. Ondan sonra bir kışı geçiriyorlar. Böyle bir e, ta, avcı toplayıcı e, dönemin insanları yerleşik kültüre geçememişler. Onlar ta şeye kadar geliyorlar. Mançul, Moğol e, olarak geliyorlar. İşte e, Abbasiler de onlar yıkıyor. Yani bütün şeyler, yani ama torunları mesela Anadolu'ya gelen Hülagu'nun torunları Müslüman oluyor.
Çünkü kültür yok içinde. Sadece cihangirlik duygularıyla, cengaverlikle hareket eden, sadece savaşçılıkla hareket eden bir nesil var. Mesela Cengiz ordusuyla bir de birlikte yatıp kalkarmış, liderliği öyle. Onunla birlikte ve hep cephede ve o liderlikte askerler ona tapar gibi bağlanıyorlar. Bu böyle bir liderlik oluşturuyor ama e, müthiş bir acımasız, kana susamış, e, böyle merhametsiz bir e, liderlik sergiliyor tabii. Yani Hitler'den daha şey düşün. Yani Hitler'den çok daha vahşetle, vahşi şeyleri var, örnekleri var. Cengiz ve Hülagu'nun yani fitleri var. Hiçbir değer, hiç medeniyeti kabul etmiyor. Bütün medeniyetleri de yok etmeye çalışıyor. Yani onun için öyle bir özelliği var. Yani Yunus'a dönersek, Yunus'un en büyük özelliği e, <clears throat> şeyin İslam dininin şekilsel kısmını değil, özünü yakalamış. İslam dininin şekilsel kısmı nedir? İşte ritüelleri, dini pratikleri, ibadetleri, namazdır, işte dualardır vesairedir. Özünü yakalamış. Özünü yakaladığı için değişimi biraz yavaş olmuş, geç olmuş. Özünü değiştirmiş, şekli ona uymaya çalışmış. Ve bunun şeyhi de ona mesela meşhur örnektir. Eğri odun topluyormuş yani. Şeye gidiyor, tekkeye gidiyor, değişmek istiyor, rahat, yani iç huzuru istiyor. Mesela arayışındaki motivasyon iç huzur arayışı. Onun için yani böyle cezaevlerinde, hastalar arasında böyle dine yönelme çok daha yüksektir. Çünkü insan böyle durumlarda büyük, yüksek bir güce bağlanma ihtiyacını daha çok hissederler. Onun için dinin hayata anlam katma ve e, teselli verme gücü var. Din ve bütün kutsalların var bu. Bu arayış insanda psikolojik ihtiyaç bu. Yüksek bir güce ba- bağlanma ve e, teselli bulma, iç huzuru bulma ve hayata anlam katmak. Çünkü hayat anlamsız oluyor insan. Yaşa, doğ, yaşa, bütün birikim her şeyi yap, ondan sonra öl, yok ol. Ya bu çok anlamsız bir şey. Yaşlandıkça ya bu hayatın anlamı olmaya lazım diyor insan. Anla, anlam arayışı şu anda e, psikiyatride son zamanlarda keşfedildi. Pozitif psikoterapilerde keşfedildi. Yani bizim öğrencilik, asistanlık yıllarında anlam arayışıyla ilgili hiç e, doğru düz vurgu yapmadı bizim hocalarımız. Biz yeni yeni bu anlam arayışını, anlam ve amaç arayışını yeni yeni e, koruyucu ruh sağlığı amacı kullanmaya başladık. Ve bu terapide de kullanmaya başladık bunu. Yani bu böyle anla, insan hayatında hayatına anlam katacak bir şey yoksa o insan niye yaşasın ki? Çünkü insanda dört tane metabilişsel gen var bak. Zihin üstü gen var. Biri anlamı arama geni. Anlam arayışı geni. Mesela bir köpeğin hayal dünyasını düşünün, ne vardı? Kemik falan vardır. Ama bir insan hayal dünyasını düşünün, her insana özgüdür.
Yani uzaya gider, dünyayı fetheder, bütün kötüleri iyi yapar, yani iyileri kötü yapar. Yani var hayal dünyası, kişinin hayal dünyasındaki arzularına göre değişir, niyetine göre değişir hayal dünyası. Yani bunun amacına göre değişir. Yani bunun için bu, bu önemli. Dört genden birisidir bu. Yani bununla ilgili gen, şu anda hani şu gen bu gen denilemedi ama ciddi bir şekilde bunun bir metabilişsel gen var. Çünkü şempanze geniyle insan geni yüzde doksan dört aynı. Bazı görüşlere göre yüzde doksan sekiz aynı. Yüzde ikisi ne yapıyor ki diyorlar. Bu yüzde ikisi işte bu, bu genom olarak bunlar var. Gen değil, genom olarak var. Gen daha küçük gen parçacığı var. Yani bunun için bunlar şu anda bir, e, moleküler biyoloji ve genetik biliminin en önemli ilgi alanları ve biz böyle bu duyguları yüksek olan kişilerin e, genet, gen, hangi gen ifadesi oluyor da bu kişiler de e, <clears throat> bu duygular ortaya çıkıyor diye e, kimyasallar bulunmaya çalışılıyor. Dopaminle ilgili bir kimyasal tanıtlandı. Hatta Tanrı da geni dendi yanlışlıkla ismini. Aslında Tanrı geni de o. Tanrı'ya inandığı zaman ortaya çık, harekete geçen gen o kişinin. Müthiş haz veriyor. Aynı zamanda dopamin de aynı geni uyarıyor. Ve o hazzı veriyor bazı ilaçlarda. Onun için bu e, Tanrı inancı da aynı geni veriyor ama bu kimyasalsız veriyor onu. Ve ekstazi almadan e, böyle güçlü bir Tanrı inancı olan kimse aynı onun için iç huzuru yakalayabiliyor. Sağlam inancı olan da işte e, Yunus o iç huzuru bulmak için araştırırken aslında ne yapmış? Genetik, genetik gen ifadesini e, böyle gen şey ara, huzur arayışı içerisinde kendi kendine değiştirmiş. Ama bu modernizm işte bunu kimyasallarla değiştirmeye çalışıyor. Kolay rüşvet veriyor beyne ama beyin de o rüşvete inanınca kendi kendine genleri sahte bir yollarla ifa-, gen ifadesini yapıp protein ürettirdiği için kişi normal yollarla hazını geliştirmeye çalışmıyor. Mutluluk arayışından vazgeçiyor. Onun için bağımlılık en büyük şeydir. Yani insanın insanlığı öldürüyor onun için bağımlılık. Yani bu gen, yani Mevlana o iç huzuru arayışı içerisinde onun için hep huzursuz olmuş. Çok mutsuz gençlik dönemleri filan. Huzur gidiyor. En sonunda hatalar yapıyor. Tapduk Emre'yi terk ediyor. Gidiyor artık beni kabul etmez diye düşünürken tekrar geliyor. Yanındaki şeye söylüyor. Hatta e, e, Tapduk Emre'nin e, eşine söylüyor e, yanlış hatırlamıyorsam. Di- diyor eğer diyor e, sen diyor e, kapının eşiğine yat diyor. Görmüyormuş tabii Tapduk Emre, gözü görmüyor ama kapı, ben Yunus geldi deyince bizim Yunus derse kabul ediyor demektir.
Eğer bizim Yunus demezse seni istemiyor demektir diyor. Kapının eşiğine yatıyor. O da diyor ki Yunus geldi kapının eşiğinde diyor. O zaman Tapduk Emre bizim Yunus mu diyor. O zaman Yunus rahatlıyor ve işte son dersini o zaman alıyor yanılmıyorsam. Böyle böyle bir şey var. Yani bu da tabii orada <clears throat> bir mesela Mevlana öyle bir şeyh referansı çok fazla yoktur. Yani Sadrettin Konevi var, İbn Arabi var. Onlardan etkilenmiş ama tek bir kişiye bağlanarak şeyi bulmamış Mevlana. Ama Yunus birisine bağlanarak hakikate yönelmiş. Şey, şeyhini de geçmiş, şeyhinin şeyhi olmuş o derece. O derece yani öyle bir yüksek bir şey yakalamış ve hayatının sonuna doğru nu, nu, Nusuh, Nusuhan, Nusuh Risalesi yazıyor. Nasihathane Risalesi yazıyor. Yani böyle e, o risalede ruhname gibi e, nasihatname yazıyor. O risalede bütün şeyini toparlıyor, söylediklerini. Daha sonra Yunus hayatın yani seksen yaşlarda kadar yaşadığı söyleniyor. Vefat etmeden önce bir dağa gidiyor. Bakıyor çoban kendi şiirini okuyor onun. Yunus'un kim olduğunu bilmeden şiirini okuyor. O zaman diyor tamam diyor, ben şu yani işte amacıma ulaşmışım diyor. Müthiş rahatlıyor o zaman. Yani ne yapmış? Halka kendisini gizleyip sanatını, şiirini kullanarak insanların gönlünde güzel değişiklikler yapmak istemiş. Yani burada Mevlana'da Yunus'un da şey yaparsan kendi egolarını hiçbir zaman ön plana çıkarmamışlar. Kendi nefislerini ön plana çıkarmamışlar. Övgüden korkmuşlar, kaçmışlar. Övgü çünkü insanın şeyini, maneviyatının en büyük düşmanıdır. İnsan böyle övgüyle beslenmek narsizmin en büyük özelliğidir. Övgüden beslenen bir insan ne yapar? O övgü, övgü, övgünün şeyi etkisi vardır. Takdir, övgü, onay sözlerinin bağımlılık yapıcı etkisi var. Eğer bir insan bunu amaç olarak beslerse hayatını takdir, övgü, onaya göre e, yönlendirir. Nerede alkış görürse oraya yönelir. Hani bir iş, bir iş adamına soruyorlar. Ben e, yaşadım bir örnek. E, her şeyi var. Fakat şirketi, mülketi, müthiş bir hayatı var. E, Marmaris'e balık avlamaya gidiyor bazen böyle. Ya diyor arkadaş çok sen bu balık avlarken çok mutlusun diyor. Böyle daha hep buraya gelip gelesene balık avlasana diyor. Ama diyor balıklar beni alkışlamıyor ki diyor. Yani bu ne aslında? İş adamının aslında övgüden de besleniyor. Yani seçilmiş yalnızlık var mesela Yunus'ta. Seçilmiş yalnızlıkla yalnız kalarak yani, e, yaratıcıyla bütünleşmeyi başarabiliyor. Bütünleşme duygusunu yaşadığı an hiç kimseye muhtaç değil artık.
Sadece ona muhtaç, ona sığınıyor. O bilir ve onun için cenneti de istemem senden diyor. Ben bana seni gerek, seni diyor. Yani işte bak o derece yükselmiş ki kendini ilahi havuzu, ilahi e, aşkı bir havuz olarak düşünürsek kendi buz parçası hükmündeki enaniyetini o havuza atıp eritmiş. O havuzun içerisinde kendisi bütünleşmiş onunla. Mevlana da bunu aşk havuzuna atmış. Yunus da bu mevzu, havuza atmış ve onunla bütünleşmiş, eritebilmiş kendini. Hiçbir zaman ben demiyor. Birisi onu övdüğü zaman ondaki ilahi ışığın yansımasını övdüğünü görüyor. Onu sahiplenmiyor, kabullenmiyor. Ona temellük etmiyor. Yani onu kendi mülkü kabul etmiyor. Bunu yapabilmek büyük bir yüksek yükseklik, gelişmişlik özellikle. Ruhaniyat gerekir bunu. Ruhani beyin diyor, diyoruz bir kişide. Ruhani beyin olan bir kimse kendini yüksek bir gücün üstünde görmez. Kendini kutsallaştırmaz. Ruhani beynini kullanan insan böyle durumlarda ne yapar? Yani <clears throat> kendini gücünün yetmediği konularda, böyle e, kontrol edemeyeceği durumlarda her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, her şeyin hükmü olan bir güce sığınır. Hani hiç doğmamış, doğrulmamış, yani herkes ona muhtaç, o hiç, hiç kimseye muhtaç. Bu İhlas suresindeki İhlas denmesinin sebebi öz sure. İhlas biliyorsun saf demek, otantik demek şeydeki karşılığı. E, İngilizce'deki karşılığı otantiktir. Otantik sevgidir onun için. Otantik aşktır, ilahi aşk. İlahi aşk. Yunus'ta da otantik aşkı görüyoruz. Mevlana'da da otantik aşkı görüyoruz. Bu aşklar saf, halis aşklardır. Bu aşkları Yunus yaşamış ve o aşkı ama ilahi referansa hemen yansıtmış. Kendine ikinci plan atabilmiş. Ve öyle olunca da insanları etkileme gücü çıkmış ortaya. Ve insanlar bu zamana kadar uzamasının sebebi bence bu sırrı yaşayabilmelerinde bak. Sözle aktarmak kolay ama yaşayamıyorsunuz. Yani yaşayabilmek için bunu her adımda, her anda yapmak için. Hani bir Allah dostu bir kimseye soruyorlar. Sen ne iş yaparsın diyor. Ben çözerim, bağlarım diyor. Şaşırıyor. Yani neyi çözüp bağlarsınız diyor. Dünyaya bağlanmış olan kalpleri çözerim, Allah'a bağlarım diyor. Bu ne demektir? Aklı kullanmaktır kalbin yönetiminde. Aşk nesnesi burada ne olur? İlahi aşk oluyor. Mevlana'da da o var, Yunus'ta da o var. Ve bunun çok güzel bir örnek olmuş. Bütün şey büyükleri düşün, İbn Arabi'yi inceleyin. Hatta İbn Arabi e, o kadar ileri gitmiş ki, o kadar e, bu duyguyu çok güzel ifade etmiş ki, la mevcuda illahu demiş. La meşhude illahu demiş. Ondan başka varlık yoktur. Ondan başka e, e, görünen yoktur demiş. O aslında kendi baktığı yerden öyle. Bakıyorsun Allah o kadar ki Allah'ın ışığı her tarafa girmiş.
Zaten zaten ayet-i kerime değil mi? Böyle semavatın nur ve semavat arz semavatın nurudur diyor Allah. Semavatın arz, arz ve semanın nurudur Allah. Yani Allah aslında Allah'ın gücü nuruyla. Nur, nur nedir? Ee, e, nur aslında nedir biliyor musun? Işık hızından daha büyük bir hız demektir. Nur. Işınsal varlıklar neden yaratılmış? Nur, ışıktan, nurdan yaratılmış varlıklar. Işıktan, ışınsal varlıklar. Cin, büyü, ruh. Ruhumuz bir ışınsal varlık, bir program. Işınsal var. Big data, evren levh-i mahfuz. Levh-i mahfuz demek evrensel büyük data demek. O, onu yöneten e, böyle saatte, saniyede üç yüz binden daha hızlı bir alan var. Şu anda Higgs bozonuyla bulunmaya çalışılan alan var. Bu alan içerisinde biz görüyoruz ki o alanla bütünleşen bir kimse, kuantum evrenle bütünleşen bir kimse aslında ilahi güçle bütünleşiyor. İşte bakıyorsunuz Mevlana'da, Yunus'ta kuantum evrenle bütünleşebilmişler ve o tevhidle bunu yapabildikleri için kendini göstermeyen bir gerçekliği bulmuşlar ve onun huzurunu yakalamış ve yansıtmışlar diyebiliriz.